Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bugün gündemin konusu da voleybol tabii. Voleybolda erkekler AXA Voley Kupası'nı Halkbank kazanmayı başardı. Arkas'ı 3-1 yenerek kazanmayı başardı. Geçen sene de kazanmıştı. Zaten geçen sene de şöyle Süper Kupa finalinde de Ziraat Bankası ile karşılaşmışlardı. Fenerbahçe'yi de aynı sonuçla yenerek finale çıkmıştı. En sonunda da kupayı da kazanmayı başardı. Zaten Halkbank bu işin kıdemlisi şu anda zaten Avrupa'da temsilci olarak onlar kaldı herhalde. Bir de şey var, Ziraat Bankası. Onlar mücadele ediyorlar ama yani bu şampiyonluğa bir türlü gidemiyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde kadınların yaptığı başarıyı onlar yapamadı. Aslında kadınlara da nazar değdi, onu da söyleyelim. Onlar da kaç zaman yani her geçen yıl final yapanlar bu sene ne yazık ki aynı başarıyı gösteremiyorlar. Onu da zaten kadınlar kısmına değineceğiz de. Evet, erkeklerde voleybolda zaten 4 takım ilk şeye giriyor. Diğerleri zaten şey olarak oynuyor. Ama genelde geçen sene Halkbank'la işte Ziraat Bankası yıllardan beri zaten bu işin lokomotiflerinden birisi. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da girmesiyle erkeklerde zaten daha etkili olmaya başladılar. Daha güzel maçlar oynanmaya başladı. Tabii sponsorların çoğalmasıyla voleybolda ayrı bir akım kazandı yani, onu da söyleyelim. Tabii yıllardan beri bir mücadele var yani, bu bugünkü mesele değil. Yani 1990'lardan beri, yani 64 yılından beri zaten bu iş var da 90'larda biraz daha böyle parlamaya başladı. Emlak Bankası falan böyle bankaların yani sponsorların iyi olması tabii kaliteli transferleri getiriyor. Transferlerin iyi olmasıyla beraber de voleybolda kalite de yükselmeye başlıyor. Ama erkeklerde istenilen başarıyı bir türlü elde edemiyoruz. Fenerbahçe kupa kazandı, Halkbank kazandı. Yani ama şey yani Şampiyonlar Ligi'nde bir türlü o şeyi yakalayamadık. Bakalım ilerleyen zamanlarda olur mu ama şu anda görünen <clears throat> henüz level'ımızın yetmediğini gösteriyor. Daha iyi çok çalışmamız lazım. Evet, Halkbank'ı tebrik ediyoruz. Aynı zamanda Arkas'ı da tebrik ediyoruz. Aslında şimdi şöyle söyleyeyim. Kupa kazanılıyor da yani bu setler de birbirine yakın gidiyor aslında. Yani en az hatayı yapan sonuçta kazanıyor yani. Şöyle diyelim yani. Çünkü voleybolda öyle bir şey var yani. Ne kadar çok az yani hata yaparsanız o kadar başarılı oluyorsunuz. Diğerlerinde de öyle de yani genelde servisin işte şeye düşmesi önemli. Bunu da iyi yapan kazanıyor. Halkbank'ı tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Bakalım ligde de gene yaklaşık olarak aynı takımlar karşılaşacak. Çünkü sıralamada da zaten Halkbank birinci, Fenerbahçe ikinci, Ziraat Bank ve Arkas olarak mıydı Galatasaray mı? Öyle bir şey var. Orada da zaten 4 takım karşılaşıyor. 4 takım da sonra gene aynı takımlar arasında geçecek. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, herkese iyi seyirler diyorum. Hoşça kalın.